Balıkçılar vira bismillah dedi, denizlere açıldı. Ağlar balıklarla doldu. Sezonun açılmasıyla birlikte Isparta'daki balıkçı tezgahları dolup taştı. Yeni sezonda en çok ağa takılan balıksa palamut. Bu yıl palamutta bolluk yaşanacağı ifade ediliyor.
Yeni sezonumuz bütün halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Ee, Eylül bir itibariyle e, denizde yasaklarımız kalkmıştır. Sardalya, istavrit, hamsi, palamut biliyorsunuz bu yıl bol deniliyor şu anda. Bunlar tezgahlara düşmeye başladı. Sardalya ile palamut zaten Eylül ayının balığıdır. Bol bol kolesterola omega fazla olduğu için kolesterol en iyi gelen balıklardan biridir. Ee, bu Eylül ayında bol bol inşallah bunları bekliyoruz.
Bu aylarda sardalya ve palamutun tüketilmesinin önemli olduğunu vurgulayan balıkçı Murat Korkmaz, balıkların taze pişirilmesi gerektiğini anlattı.
Bu ayın bol balıkları yenmesi gereken balıklar e, Eylül'ün yirmisine kadar sardalya, palamut bol bol yenmesi gerekiyor. İstavrit, hamsi Ekim ayından itibaren başlar. Daha lezzetlenir, daha yağlı olur. Palamutla sardalyanın kendine has bir yağı vardır. Buna biz omega üç diyoruz. Ee, bu yağ çok yağ olmadan ızgarada, fırında buğulama bu şekilde bu ayın sonuna kadar yenebilir yani. Palamutlar şu şekilde kırmızı olması gerekiyor. Yani kulakçıkları kırmızı olması gerekiyor. Ee, bir de gözler canlı olması gerekiyor yani. Gözler ne kadar canlı olursa, kulaklar ne kadar canlı olursa ee, tazedir balık. Ama balık her yerden alınmaz. Balık bir yani bir belirli bir yerden fişiyle, faturasıyla düzgün bir şekilde balığı alacaksınız ki balık çünkü gıdadır. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Her yerden balık alındığında mesela bazen biz insan olarak ne yapıyoruz? Çok ucuz diye alıyoruz balığı ama geri götürdüğümüzde muhatap bulamıyoruz. O yüzden yani karşıda bir muhatap bulabilecek yerden balığı alırsak, güvenilir bir yerden, bir de tazeliği olarak da kırmızı ve e, gözlerinin parlak olduğuna dikkat edersek daha güzel olur. Balık pişirirken şu anda tam soğuklar başlamadığı için yani çok kızgın yağda kızartmalardan biraz kaçınmamız gerekiyor. Çünkü e, kalp hücrelerini zorluyor. Kızgın yağ kızartmalar e, başka sağlık e, sorunları yaratıyor. O yüzden genelde fırında, ızgarada hafif böyle kendi yağıyla pişecek şekilde çok az bir zeytinyağı, ayçiçek yağıyla pişebilecek bir balıklarda tüketilmesi gerekiyor şu an.
Yaşanan bolluğun fiyatlara da yansıdığını söyleyen balıkçı Murat Korkmaz, yeni sezonda balık fiyatlarının yüz yirmi ila yüz elli lira arasında olduğunu söyledi.
Mesela şu üç ay, dört ay e, balıklar denizde bolken yiyebileceğimiz uygun fiyatlarla balıklar şunlar olabilir. Palamudu bu yıl çok bekliyoruz. İnşallah şimdi şu anda e, boy boy mesela şuna aldanmayalım. Mesela bir tane balık e, atıyorum şu anda yüz lira. yüz ama Ee, yarım kilo gelen var, sekiz yüz gram gelen var, bir kilo gelen var. Bunlar boy boydur. Ama palamutun kilosu bu yıl takriben yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elliye kadar düşeceğini bekliyoruz. Sardalya yüz, aynı şekilde istavrit yüz. Bu rakamlar geçen senenin rakamları zaten. Yani bu ne demektir? Balığın bol olduğu bu istavrit, hamsi, sardalya, palamudu bu yıl uygun fiyatlarla yiyebileceğimiz anlamına gelir.